Ee, Sayın Cumhurbaşkanım.
Gerek komutana, gerekse er, erbay, subay arkadaşlarımızın hepsine selamlarımızı iletin. Hepsinin bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum.
Aleykümselam baş üstüne. Efendim e, Veli Paşam da isterseniz e, seslensin yanımda. E,
Kim dedin?
Veli Paşam, Veli Tarakçı, Tüm General yirmi üçüncü Tümen Komutanımız Veli Tarakçı Paşa'mız Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, evet, evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygılarımı arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bayramınızı tebrik ediyorum.
Hürmetlerimi arz ediyorum.
Sağlık, sıhhat, sıhhatinize kavuştursun.
Sağ olun, sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Milletimizin emrinde yirmi dört saat bu vatanın topraklarını beklemeye devam edeceğiz. Hiçbir endişeniz olmasın, gözünüz arkada kalmasın evvelallah.
Sağ olun, sağ olun. Nice bayramlara bütün er, erbay, bütün subay kardeşlerimle beraber inşallah bu mücadelemiz zaferlerle dolu olsun.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım, hürmetlerimi arz ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim Allah kolaylık versin. Hayırlı bayramlar Sayın Cumhurbaşkanım. Saygılar sunuyoruz efendim. Sağ olun efendim. Sağ olun.